Merhabalar, bugün Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. Araştırma yapmak, bilgi edinmek, bilgi toplamak, bilgi sahibi olmak için çok güzel bir zaman dilimi ve aynı zamanda akşam saatlerine doğru Ay'ın Merkür'le olan 60 derecelik açısı, Jüpiter'le olan 60 derecelik açısı, Jüpiter ve Merkür arasında oluşan 120 derecelik açıda bugün yazı yazmak, araştırma yapmak, seyahat etmek, etkinliklere katılmak, geçmişten gelen konuları bir tekrar edip böyle zihinsel anlamda oturtmak, yeni teknikler öğrenmek için çok güzel bir zaman dilimi. Eğitimle ilgili koşullar varsa bunun için de çok güzel. Abartılı söylemlere dikkat etmek, abartılardan kaçınmak iyi olacaktır. Dedikodulardan uzak durmak da faydamıza olacaktır. Çünkü Ay ikizlerdeyken gereksiz konuşmalar, fazla bilginin yayılması ya da böyle gereksiz ve anlamsız dedikoduların olması söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Ama Jüpiter ve Merkür'ün üçgen açısını kullanmak, yazmak, araştırma yapmak, soruşturma yapmak, yazı yazmak, bilgilerimizi paylaşmak için de harika bir zaman dilimi. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.